I will never be the same, 'cause that's what it takes.
Ay! Adamlar ne yaptın be? Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Pochinki atlıyoruz. Yanımda Sasuke kardeşim var. Hoş geldin Sasuke.
Hoş buldum, hoş buldum Naruto, hoş buldum kardeşim.
Lan oğlum hoş geldin. Bak benimle iki adam atladı.
Ya hoş buldum, hoş buldum.
İki.
Sıkıntı yok. Vurursun, ben güveniyorum sana kardeşim.
Arkadaşlar hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hemen oradan silah arıyorum.
Ben burada pompalı buldum.
Evet. A K buldum.
Çok iyi skarı buldum vallahi. Tamam, çok iyiyim şu an ben Sasuke.
Kardeşim ben de çok iyiyim. Vallahi ilk defa Pochinki bize güzel silah verdi maç başında.
Bir baydım.
Yani tam şu anda çok mutluyum. Tamam. Oynuyorum.
Aa bunlar öldü. Ay lan lan Mosin'i yedim. Kit basıyorum, tamam.
Gitsin abi.
Arkadaşlar bunları çok güzel vurduk. E, karşıda da adamlar ve arkada da adam var.
Yakında da adam var.
Tamam, geliyorum Sasuke.
Tamam, buna oynadık.
Tamam. Nerede ki abi?
Sağda direkt, haberin olsun. Sağda sağda.
Değil oğlum. Sasuke bitiriyordun bizi be.
Yok kardeşim ya, şey ya taktik.
A K'yi almayayım mı?
Ne? Nasıl? Yedi benden.
Tamam. Geriye kaçıyorum.
Oyna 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 oyna. Helal.
Kalkanı al, çok iyi.
Bu taraftan da sıkan vardı.
Şuradan ya.
Attack the mark.
Evet evet burasıydı.
Şöyle kötü şeyler attık arkadaşlar. Yolumuza devam ediyoruz. Fena bir başlangıç yapıyoruz tam şu anda.
Kardeşim iyi iyi başlangıç iyi yani, silah güzel silah verdi.
Siz kim attı lan? Ah adam var adam.
Bence bir düşman atmıştı ve ayak işareti var.
Allah. Bak bak bak.
Helal.
Bu tuşa bak ya. Scar M dört yapacağım. A K attım.
Hayır hayır. Niye öyle yaptın?
<clears throat> Ne anlatıyorsun oğlum? Scar, Scar'ın dahi silah mı var?
Burada.
Bekle bekle. Bekle, bu salona çıkacağım. Sasuke.
Tamam tamam bekliyorum bekliyorum. Araba var yani.
Ha, üç katlı falan da var. Ama gitme, düşersen sıkıntı çıkar.
Yok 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 düşmem düşmem.
Marked a look.
Bunu oynarız ya.
Ama arka var.
O zaman oynamayalım hiçbir yere.
Yo, satıyorum. Bu üç katlı da.
Çok yedi çok yedi çok yedi çok yedi.
Ben bomba attım bir tane.
Ölecek. Aa, aşağı yatmadın ki.
Ya çatıya çıkıyordu ya. Tamam.
Çok yedi direkt vurursun. Direkt oyna direkt oyna.
Direkt çıkıyorum ya bomba attığı için.
Yok lan çıkma. Çıkma.
Tamam.
Hmm.
Tamam, çok iyiyiz arkadaşlar şu anda. Ve daha adam var. Şu üç katlı falan var.
Watch out.
Bak sıktı aynen.
Evet evet.
Arkadaşlar bu arada unutmadan bir like atıp bir de abone olursanız yani çok iyi olur.
<clears throat>
Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim.
Aynen kardeşim güzel yani.
Çatıda.
Gördüm.
Bu tarafta da bir tane var. Dikkat et.
Baygın.
Tamam. Çatıdakine oynarız şimdi. Tamam. Bana oynayacak bu büyük ihtimal. Oynamıyor. Çok çok şey değişik bir oyuncu. Sen direkt arkasına oynasana bunun.
Bekle buradan atlayacak bak. Bekle bir.
Atlamaz atlamaz arkasına oynarsan işte sıkışır, anladın mı? Gördün mü?
Başkası da vurdu onu.
Teknik.
Uzak var ha. Uzaktan biri ona Thompson'la sıktı ha.
Evet evet duydum.
Haberin olsun.
Biliyorum biliyorum. Şu sağ evde
Nereden sıktı?
Watch out!
falandı. Sağ.
Aynen aynen oraya bak. Allah'ım.
Helal.
Nasıl bekliyor? Dur konuşamak konuşuyor mu? Konuşmuyor tamam. Araba var mıydı bize?
Araba şu an bilmiyorum yok gibi.
dört x var. Yani burayı harbiden yok şeyde var oğlum.
dört x at.
Ah. Bu ne bot?
Botla falan mı?
Cidden arkadaşlar burayı çok güzel temizledik. Helal olsun bize. Ve bisiklet alıp bir araba bulalım.
Helal kardeşim helal.
Aa arkadan bot geliyor aynen.
Arkandan bot var galiba.
Gel beni al ya. Botu vurduk iyi arkadaşlar, iyi iyi. on bir kill çok iyiyiz ya. Aa burada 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 dolu. Botmuş lan.
Geliyorum.
altı x var. Tamam altı x'e güzel oldu.
Burada da bot var.
Nerede lan?
Burada yanımda. Kaskına vurma, tamam mı? Kaskına vurma kaskına.
on üç killimiz de var. Gayet iyi arkadaşlar. Aa buggy. Önünden gidiyor Sasuke.
Tamam geliyorum.
Önünü kessene bunun. Sola doğru git görürsün. Allah kahretsin ben çarptım. Ah bir buggy daha geliyor. Benim araba G G ya.
Gel gel arabaya gel gel.
Bak gidiyor Pochinki'ye doğru.
Gel gel gel.
Duydun mu? Geliyor. Geliyor kovala.
Oğlum dedim garanti elim belki ikilerdir. Benzin mi bitti lan? Oha. Buraya lan.
Oğlum o arkadakiler kimdi?
Bilmiyorum. Şu an aha orada bekliyorlar hala.
Hala oradalar.
Bunlar tam şeye haberin olsun.
Tam gördüm gördüm.
Direkt böyle üçlü.
Ay bunlar Pochinki'ye geri vursak mı ya?
Nerede? Kırmızı mı?
Terasta.
Yapacağız öyle yapacağız. Bitti.
Bayarım ben bir tane oradan. Helal.
Baydım.
Neresini oynayacağız?
Kalkanı kıralım.
Aa doğru lan.
Dur dur geçti geçti çok yedi benden çok yedi. Çok yedi çok yedi gel geçti.
Ben mi kullanayım?
E, oyna kırmızı ev oyna sağ taraftan ama aynen soldan.
Tamam.
Kırmızı ev oyna bir iki bomba atalım sonra oynayalım vuralım geçelim.
Aman benim hiç yok. Bunlar iki galiba ya.
Bir tane var da nerede bunlar?
Biri şurada bak.
Attack the mark.
Galiba.
Aşağı katta mı?
Ha üste çıktı, tamam tamam.
İki takım bunlar iki takım.
Ben bir tane molotof attım.
Aa bit, bitir, birisi bitirdi birisi bitirdi balkonda pusuyormuş. Cam basıyorum.
Oğlum bu nasıl bunları bitirdi?
Balkonda pusuyormuş.
Baydım bunu. Oğlum bu balkondan mı pusuyormuş iki saat?
Büyük ihtimal balkonda. İşte büyük ihtimalle yatıyormuş orada.
Allah'ım. Kim sıktı peki demin?
Bak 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 nasıl vurmuyor. Arkadan birisi sıktı şimdi bagiyle dolaşıyor orada.
Gördüm gördüm. Baydım. Bitirdim onu ya. Muhtemelen biter o. Hadi şimdi yolumuza devam edelim.
Diyor yoksa atarım dedim bomba.
Oğlum bir şey diyeceğim. on yedi kilim var, kırk kişi var da.
Güzel güzel çok iyi ya.
Çok fazla adam var ya.
Lütfu yaparız ya. Bekle bekle buradan giden var bekle. Toki zaten orada hep kalıyor bekle. Bu tarafa bak istiyorsun.
Hani giden?
Bak gördün mü bak yerini gördün mü?
Gördüm. İki kişiler. Ayrısı var. Lan ne pingi var bunun?
Ne bu? Bir ping var.
Göründüğüm pingi.
Evet evet. Arkadan araba geliyordu galiba değil mi? Bayılma.
Tamam tamam tamam.
Baydın mı?
Gel.
Oynuyorum kalkanı kıracağım Naruto.
Bekle beni. Tamam tamam.
Kırılmadı.
Kıramadın lan.
Bekle bir daha döneceğim.
Helal, çok iyisin.
Bu arada şey var ha halim.
Çok iyi mi?
Evet. Baydım Toki'den.
Çok iyisin. Gel oynayalım, gel gel. Bitirme bitirme.
Çok iyi oynadık. Gel.
Tamam bas.
İki tane bomba atayım mı sana?
Var var.
Oynayalım yavaşça.
Yani. Bir tanesi satıyorum. Direkt çatıya oynasana.
Ananı avradım, bekle bekle bekle.
Ben çatıdayım şu an, sıkıntı yok. Pencereden falan atlarız bunları.
Gireyim mi?
Bekle, pencereden atacağım bir saniye. Atladın mı? Bekle lan naruto.
Ay.
Allah.
Ay. Adamlar ne yaptım be?
Allah'tan bu sis atmışım değil mi?
Sisin içinden vurdum oğlum ikisinde. Bir ara beni o M yedici vuracaktı tam. Adamın eğimi gitti. Aa şey köprü köprü.
Dolu.
Oy köprü fena dolu hatta.
Şu kayada duruyorum o zaman bir bak.
Buggy'de aynen, dur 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 dur.
Tarafına bakıyorum ben, sıkıntı yok.
Gel gel.
Ne oldu?
Oha on kişi öldü bir anda. Şimdi mantara git mantara.
Attack the mark.
Mantara gitsene.
Ha, o bug'dan olmuş. Geçen de bug olmuş da.
Aa gördün mü karşıya bak. Tam mantara durduk mu alırız. Bak karşıya. Baydım birini.
Baygın var, baygın var, baygın var.
Nerede nerede nerede?
Öldürdün, vurduğun yerde, vurduğun yerde.
Şey diğer mantar var. Karşı mantar. Bak yere yattı.
Hı. Gel.
Oynayalım mı?
Oynadık oynadık.
Bas. Onlar en az iki daha var ha. Tamam mı? Direkt arabaya oynasana sen.
Watch out.
Oradan düz geç ben bayarım. Her türlü bayarım. Bunun başına atlama. Aa! Tamam tamam öldü.
Çok fazla yediler, çok. Soldaki kalkanın arkasındaki var ya, bir sürü yedi.
Birini baydım bitirip. Çok sıktım da. Niye bitmedi o? Kaldırmış. Dört kişiler.
Ya hadi pikle kardeşim.
Aa alan geliyor alan Sasuke.
Tamam biz alandayız. Sakin ol.
Üst taraflarını mı alsam ben? Sasuke ne diyorsun? Hiç göstermeyeceğim. Tamam bayılmasam balı gösterme hatta.
Tamam.
Hadi ben de buradayım. Böyle bekle. Şöyle bir satalım. Araba şeyde.
Adamların mı?
Aşağıda aynen.
Hatta tekerleklerini patlattım. Evin içindeydi araba. Dur orada. Bırak.
Kalkanlar falan yok mu bunların ya?
Son biri burada.
Watch out!
Hadi kardeşim yallah. Savaşıyoruz zaten Fatih, siz niye katılıyorsunuz? Niye niye? Tamam arkadaşlar benzinimizi.
Bir adam var direkt direkt üstümde şu an.
Tamam gelip supportlayacağım.
Seni bekliyorum. Direkt oyunu istiyorsan sen, ben de seni supportlayayım. Bak direkt üstümde, bak direkt.
Gördüm gördüm. Tamam.
Zıplıyor.
Baydım ama zıplıyor. Konuşabiliriz.
Sen konuş. Alo kardeşim.
Aa benzinim bitti.
Konuşmuyor, vuracağım.
Vur vur ya. Bir arkamız kontrol et be. Bir A aşağısı. Öldü direkt. O birine şey alıyordu.
Bu tarafa bakıyorum.
Aa süper, aynı orası dolu.
Watch out!
Tepe boş.
Ay yapma ya.
Hayır hayır. Bitirebiliyor mu?
Yok. otuz bir kilim var.
Bu ne oğlum? Kaskelek ne? Utanmıyor mu lan?
Ben oğlum ne yapayım? Aşağısı bu arada iki takım var ha aşağıda. Bak şurada bir drop var ama onlar olmuş olabilir, A V M'si vardı.
Marked a location.
Aa zıplıyor lan. Zıplıyor biri.
Soldan mı zıplayan var, sağdan mı? Hadi vurdun artık Naruto.
Sasuke iki takım var.
Hadi vur, görmüyor musun?
Tamam. Aa bak bunu baymıştı.
Watch out!
Ama baygına vurmasana. O bizim yüzünden bayıldı. Gel onları zıpla zıpla aynen. Bak şu evde dur.
Watch out!
İlkte dur. Ama iki takım var ya. Vurup geçelim mi?
Vururuz. Vurup geçtik gibi. Kaskımı vurdum Naruto.
Bekle bekle. Buraya küçük atacağım kardeşim, bak izliyorsan valla. Sağ olasın. Adam var. Teşekkür ederim.
Fazla adam var çünkü.
Çekil. Çekil sesini, bomba attım oğlum.
Aşağıdalar. Aşağıdalar. Anana avradı. Aşağıdalar, aşağıda.
Tam bomba çektim.
Konuşuyor lan galiba. O üç kişiler. Konuş.
Dört kişiler ne üçü? İki baygın mı? Aynen. Bekle. Hatta. Bekle bekle.
O son odada. Son.
Ay bir ve dört demezsiniz be.
Kardeşim ellerinize sağlık. Öpüyoruz sizleri.
Oh arkadaşlar dördü de aşağıdaymış.
Güzel oynadık. Vallahi aşırı güzel bir maçtı. Ben çok sevdim. Toplamda o, o benim sadece
Alo. Bir dur bir dur konuşuyorlar. Ellerinize sağlık arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay.
kaç kilim var Sasuke'sinin?
üç kilim var.
üç. Toplamda arkadaşlar kırk kilimiz var. İzlediğiniz için bize çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hatta şöyle göstereyim ben size. Bu sezon galiba kill rekorunu kırdım, benim kendi kill rekorum. Yani kardeşim her sezonda of of beş bin hasar, her sezonda yani otuz kırk kill almazsın ben Naruto.
Evet evet öyle büyük ihtimal. Evet evet öyle büyük ihtimal. Helal be kardeşim. Helal be kardeşim.
Bakayım. otuz yedi kill, en fazla leş otuz yedi kill. Aynen arkadaşlar. Çok iyi maçta. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yorumlarda Instagram ve Sasuke'nin kanalı var. Oradan bizi takip edebilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu arada K D M'in bu kadar düşük olma sebebi Sasuke bu sezonu yardım ettim ya. E, ondan dolayı K D biraz düşük.
Tamam naruto ilgi veririz sana tamam.
Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Bay bay, seviyorsunuz. Görüşürüz.